Herkese merhaba. Nurgül Yeşilçay'la başlayacağız. Reels'larda son dönemde yaptığı engagement'lar ve Türkiye'de kendisiyle dalga geçebilen çok az selebritten biri olarak eminim size böyle çok ilham verici ve birlikte çalışması ne kadar keyifli olduğunu gösterecek. Ve Nurgül Yeşilçay! Hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Ama şöyle bir Anthony Hopkins'le falan bir girelim ya. Bak.
Sesi açalım.
Ya baksana ya.
Good morning.
Dedeme bak ya.
I ain't got no nigga, and no nigga ain't got me.
Yani arkadaşlar bütün dünya eğleniyor sosyal medyayla. Biz kasım kasım kasılıyoruz.
Güzel fotoğraflar, Vogue çekimleri, arkadan uçuşan saçlar.
Aynen, her zaman. Artık fotoğraf bile kalmadı. Video devrindeyiz. Hala güzel fotoğraflar, güzel fotoğraflar. Sonra dergicilik niye bitti? Reklamcılık niye bitti? Bunları konuşacağız.
Evet, aynen. Reklamcılık diye bitti özellikle konuşacağız.
<laughs> Tabii ki konuşacağız.
Çünkü reklamcılığı değiştirecek olan insanlar sizlersiniz. Ve hani böyle yeteneklerle, böyle farklı insanlarla değiştireceksiniz. Hep beraber gireceğiz. Ama buyurun, buyurun.
Yani şimdi aslında şöyle oldu arkadaşlar. 1,5 yıl önceye kadar ben bu sosyal medyayı hiç kullanmıyorum. 3 ayda bir bir fotoğraf atıyorum. Karizmatik olmaya çalışıyorum. Tabii o fotoğraflar asla izlenmiyor. Kimse beni fark etmiyor. Dizi yaptığım için de gitgide hedef kitlem böyle 40 plus yaşa doğru gidiyor. Halbuki sosyal medyanın önemini de biliyorum ama bir türlü bir içine giremiyorum. Neyse 1,5 yıl önce biz buna karar verdik. Oturduk, analizini yaptık. Dedik ki işte ne yapalım ne edelim. %82 oranında mizah ve pozitif şeylerin daha çok tuttuğunu gördük sosyal medyada. İşte kedi videoları falan niye izliyorsunuz? Çünkü size pozitiflik veriyor. Eskiden reklamlarda hep komikler oynardı falan. Çünkü komedi izlemeyi seviyoruz biz aslında.
Aslında ülke olarak seviyoruz. Hatta bununla ilgili çok güzel bir data söyleyeyim. %85 oranında eğer komik reklam yapıyorsanız markanızdan beklentisi aslında insanların %85 oranında komik reklam yapması. Yönetim kuruluna geldiğinde bu oran %5'e düşüyor. Çünkü yönetim kurulları komiklikten de korkuyor. Aslında hani Türkiye'nin gerçeği değil mi? Son zamanlarda aslında ana akım televizyona baktığımız zaman da çok farklı bir şey görmüyoruz. Gülmekten korkar, komiklikten korkar olduk. Biraz zeka gerektiren bir şey olduğu için doğaldır diyorum.
Aynen. Halbuki eskiden ne kadar çok komik reklamlar vardı biliyorsun. Neyse. Ondan sonra <laughs> yoksa hiç görünmüyor.
Yaşlı olduğumuzu söylemeyecektik. Hani ben genç takılacaktım.
Sonra şeye baktık. Benim yaşımdaki kadınlar ya da diğer oyuncular neler yapıyor onlara baktık. Benim yaşımdakiler daha çok iki şeye takılmış durumdalar. Bir, kişisel gelişim.
Sinerji, enerji şey falan. Diğeri de bakın kaç yaşıma geldim ama hala taş gibiyim. Dolayısıyla bunlar benim bile izlemediğim ve benim bile zevk almadığım içerikler. Sonra ben zaten hayatım boyunca drama oynadığım için ya da sanat filmlerinde falan oynadığım için ağla ağla içim şişmişti. Ben de komiklik yapmak istiyordum, komedi yapmak istiyordum. Neyse onlara falan baktık. Eğlence ihtiyacı vardı hem bende hem de halkta olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğlenceli bir şeyler yapalım dedik ve oradan yola çıktık. Biz şimdi dizi ya da sinema filmi falan çektiğimizde en az 150-200 kişiyle birlikte çekiyoruz. Yok kostümcüsü, yok yönetmeni, yok senaristi ayrı ikna et, yapımcıyı ikna et. Bunda hiç öyle bir şey yok. Senin aklına bir fikir geliyor. Hop çekiyorsun. Evde kim varsa artık. Oğlan varsa oğlan çekiyor. İşte Necati varsa Necati çekiyor. Hop montajlıyoruz, koyuyoruz. Abi iki kişi. Yani şeyi düşündüm. Ben tek başıma medya patronuyum aslında.
Kesinlikle. 80 milyon view'u var.
Ama ben bunu bilmiyordum.
80 milyon view'u var her içeriğinin.
Ya evet.
Nasıl bir kadınsın sen?
Dur onu anlatacağım şimdi nasıl olduğunu. Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu sonradan fark ettim. Ben bir medya patronuyum ya. Şimdi arkadaşlar, eğer sosyal medyaya giriyorsanız ya da girdiniz, bunu yükseltmek istiyorsunuz. Size öncelikle algoritmadan bahsedecekler. Ay işte 5 tane reels koyarsan ayda şöyle algoritman olur. İşte hashtagleri şöyle koy, böyle koy. Algoritma diye bir şey yok. Yok arkadaşlar. Bu bir palavra. Instagram istiyor ki sen oraya içerik koy ve insanlar daha çok Instagram'ın içinde kalsın. Yani Instagram ticari bir yer. Sadece para kazanmak istiyor. Yoksa senin 3 hashtag'inle 5 hashtag'inle falan uğraşmıyor. Instagram'ın tek uğraştığı şey bana para kazandır kardeşim. Algoritma dediğim budur. Bu kadar basit. O yüzden siktir et algoritmayı. Önemli olan ne? Sosyoloji. Sosyoloji, sosyoloji, sosyoloji.
Ve aslında belki de hani Nurgül böyle bana ilk böyle sosyal medya girdiği zaman bana şöyle demişti. Biz de bu ülkede hani ne çalışır biliyoruz be.
<laughs>
Ben böyle bir kalmıştım böyle. Evet.
Yani halkın neyi sevdiğini biliyorsun. Bir de benim özel ilgi alanım sosyoloji, psikoloji mecburen yani. Türk halkı neyi seviyor? Nelere ilgi duyuyor? Neleri sevmiyor? Dünya nereye gidiyor? Nereye gitmiyor? Özel günler nedir? Bunları takip etmediğiniz sürece maalesef asla olmaz. Yani sen oraya 5 hashtag de koysan, ayda 3 reels, 5 reels, kim ne diyorsa hap bilgileri alıp oraya da koysan hiçbir işe yaramaz. Ne yapıyoruz? Sosyolojik olarak halkı tanıyoruz, halkı dinliyoruz. Şimdi güncellik birinci maddemiz. Kolay olduğu için birinci maddeye koydum bunu. Güncellik şudur arkadaşlar.
O anda olan bir olayla ilgili bir şey yaparsan çok fazla reaksiyon alıyorsun. Atıyorum şey çıktı, bayramla ilgili, bayram zamanı bayramla ilgili bir şey yapılır. Yılbaşı zamanı yılbaşı ile ilgili bir şey yapılır.
Peki bugün mesela Trump'la ilgili bir reel koydun mu?
Konulabilir. Şu an şuraya geldiğim için koymadım.
Zamanım yoktu. Yoksa şu anda başkanlık şeyim hazırdı diyorsun.
Yoksa evet, aklıma geldi yani. Aynen öyle. Şimdi mesela Yusuf Dikeç'le ilgili bir şey yaptım ben. Yusuf Dikeç'le ilgili yaptığım şey şu kadar basit bir şey. Elimi cebime koyuyorum. Gerçekten hiçbir şey yok. Ve bulaşık yıkıyorum tek elle. Sadece TikTok'a koydum ve 25 milyon izlendi. Çünkü doğru zamanda koydum. Bir hafta önce koysaydım insanlar şey diyecekti. Ne anlatıyor bu ya? Ne lan bu? Hiçbir şey anlamadım diyecekti. Çünkü daha Yusuf Dikeç yok. Bunu bir hafta sonra koysaydım bu sefer olay eskimiş olacaktı. Hemen o gün koyarsanız güncel bir şekilde, ne bileyim enflasyon oranları şey oluyor. Bitcoin fırlıyor mesela. Hop diyorum ki Bitcoin. Oğlumu koyuyorum mesela, bu Bitcoin ben altın. Bu dolar ben bir şey falan. Yani günceli hep takip etmek lazım ve onunla ilgili bir şey koymak lazım. Bak bu gerçekten kolaydı. İkincisi zor. Şimdi popülerlik değil, güven kazanmak. Arkadaşlar, Türkiye'de artık herkes popüler olabilir diye düşünüyorum. Yani eğer konuşturmak istiyorsanız konuşturabilirsiniz. Medyokrasi kavramını bilen var mı? Medyokrasi, vasatın egemenliği demek arkadaşlar. Yani bu Kim Kardashian'larla falan, ondan önce Paris Hilton'la falan başlayan şöhret şöhret içindir diye bir kavram var ya. Şu anda zaten sosyal medyada çok kolay ünlü olabilirsiniz. Şu anda ünlü olmak dünyanın en kolay şeyi. Ama bizim için önemli olan güven kazanmak olması lazım. Eğer güven kazanırsanız süreklilik sağlayabilirsiniz. En güvenilmeyen meslekler diye bir araştırma yapmışlar. Sizce birincisi kim? Bravo, siyasetçiler.
Pazarlamacılar. Ha.
İkincisi kim? Değil işte. Influencerlar. Peki sonra işte din adamları falan filan var. Beşinci kim? Reklamcılar.
Yes.
Ya.
İlk 5'e girdiğimiz tek liste.
<laughs> O yüzden yani eğer ileride bundan para kazanmak falan istiyorsanız öyle her projeyi kabul etmemeniz lazım, her işi kabul etmemeniz lazım.
Yaşasın.
Yani bana uyar mı, bana uymaz mı, ben insanlara yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum? Bunları bir tartarak kabul etmek lazım. Kendini bir marka gibi görmek.
Eğer kendinizi bir marka gibi görürseniz arkadaşlar analiz yapabilirsiniz. Şimdi eskiden tamam reklamcılıkta analiz falan yapılmıyordu. Ama şimdi dünyanın en kolay şeyi. YouTube'a giriyorsun analiz yapabiliyorsun. Instagram'a giriyorsun analiz yapabiliyorsun. Her yerde analiz var. O yüzden hani kendinle ilgili de analiz yapabilirsin. Benim kitlem kim? Kim beni seviyor? Önce kendini tanıman lazım. Sonra kendi kitleni tanıman lazım. Bunu ama analiz analiz yapmak lazım. Ben bir yıl boyunca bütün içeriklerimi hangi gün koyarsam nasıl oluyor, hangi saatte koyarsam ne oluyor, şöyle bir içerik koyarsam ne oluyor, bunların hepsinin analizini çıkardım. Bütün yorumları okudum, yorumlara verilen tepkilere baktım. Hepsine böyle çalıştım bayağı. Benim inek olduğuma da inanmıyorlar ama
Yani ben evet sende o inek şeyi yok ama biliyorum.
var işte, yok gibi görünüyor ama var işte. Şimdi atıyorum benim mesela kadın izleyicim çok fazla. Bunu biliyorum. Ben oturup da futbolla ilgili bir güzelleme yapsam kimse beni izlemez. Ama kocası futbol maçı izleyen bir kadının komikliğini anlatsam ben burada o aynı ben aynı ben falan diyecekler. Ve bu aynı ben durumu gerçekten çok önemli bir şey. Eğer aynı ben durumunu yaratıyorsanız o klişe şeyler var ya, aşağıda yorumlara bekliyorum sizi, aşağıda yorumlara bekliyorum sizi falan yazmayın lütfen. Kimse aşağıda yorumlara gelmiyor o zaman. Siz zaten kitlelere ulaşmaya çalışın. Eğer aynı ben diyorsa bunu zaten öteki arkadaşına da atacak kadın. Öteki arkadaşına da atacak, öteki arkadaşına da atacak. Ha bir de herkes kendi dertlerini bulsun arkadaşlar. Bakın unutmayın, ben bir oyuncuyum. En iyi komedi dramdan çıkar. Dertlerinizi böyle başlık başlık yazın. Benim derdim bu. Atıyorum 25 yaşındayım, iş bulamadım, işte evlenecek adam bulamadım, onu bulamadım, ailem bana şöyle davrandı. Dertlerinizi bir yazın. Bu sefer kişisel bir şey çıkacak içinizden. O dertlerden çok kolay komedi yaratabileceksiniz sonrasında. Ama bu bireysel bir şey olacak. Sizinle ilgili bir dert olacak. O zaman işte aynı ben hissini yaratabileceksiniz. Sonra ya şu kaliteli içerik arkadaşlar en zoru yani. Çünkü neden? Şimdi bir sürü şey izliyoruz. İnsanlar montajı şu sanıyor. Arka arkaya hareketli bir şeyleri koyarsam eğer montaj oldu. Ay çok güzel oldu. Hayır kardeşim, bana hiçbir duygu vermiyor senin montajın. Bir, bana bir duygu vermesi lazım. Beni ağlatsın, beni güldürsün, düşündürsün, şaşırtsın, korkutsun. Herhangi bir duygu vermesi lazım. İkincisi, dürüst olması lazım.
Dürüst olmanız lazım ve samimi olmanız lazım. Bunlar çok önemli. Yani kaliteli bir içerik için bunlar çok önemli. Şimdi başta da söyledik ya, şimdi biz homo sapiens yani düşünen insandan artık videografik insana doğru gidiyoruz. Fotoğraf da kalmadı arkadaşlar. Bırakın artık fotoğrafı. Her şey video, video içerik. Şimdi şey videoları çıktı ya, makyaj yaparken bir şey anlatma. Şimdi bakın herkesin artık bir şey izleme süresi düştü. Dikkatler dağınık. Buna hepimiz hemfikiriz herhalde, değil mi? O yüzden şeyi çıkardılar. Makyaj yaparken bir taraftan da konuşma. Siz de bunu illa makyaj yaparken yapmak zorunda değilsiniz de bir şey mi anlatıyorsunuz? Ya bunu Allah aşkına vesikalık gibi anlatmayın. Elinizde bir şey yapın. Örgü örerken yapın. Fasulye ayıklarken yapın. Çünkü seyirci artık iki tane dikkat şeyi istiyor. Ben seni dinlerken bir taraftan yaptığın işi de izlemek istiyorum. Ancak bana artık böyle izletebiliyorsun. O yüzden bir şey anlatacaksanız arka planı dağıtın mesela özellikle. Zaten sosyal medya kusur seviyor. Herkes çok güzel. Güzel olmakta bir şey yok ki. İki estetik yaptır, güzelsin. Filtrele kendini, zaten güzelsin. Güzel olmak, kusursuz olmak şu anda dünyada yapılabilecek en kolay şey. Kusur istiyoruz, kusur. Biraz burnumuz falan eğri olsun, biraz yamuk olalım yani. Hep de düzgün olmayalım.
Yani burada bir alkış ya gerçekten. Arada ben senin aslında gece düğünden çıkıp ayakkabılarını fırlattığın hani Reels'ı hatırlıyorum mesela ve böyle o sırada hani ajanstaki kızların böyle evet abi o topuklu ayakkabılarla işkence yaşıyoruz ya.
Evet abi. Şimdi <clears throat> şaşırt ve merak uyandır.
New York Times'ın aslında hani viral olmakla ilgili böyle 5 tane duygusu var.
Aa.
5 duyguda özetliyor bunu. Aslında surprise yani hani aa bunu Nurgül Yeşilçay yapar mı ya?
Ha.
Hani aslında hani en hani fazla merak uyandıran şeylerden bir tanesi.
Aa evet, o ya benim için şaşırt ve merak uyandır o oldu zaten. Yıllarca drama oynamış bir kadının komiklik yapmaya çalışması. Bence başta bir anlamadılar zaten ne oluyor falan diye. Sonra sonra anladılar. Yani şaşırt ve merak uyandır bence şöyle bir şey. Bir fikir buldun. Çok güzel bir fikir. Ama sen bunu normal bir şekilde söylersen, yani düşünsene limoncu bile limon satarken limon limon diye satmıyor ki. Lemon diyor. Adamın ne dediğini bile anlamıyorsun. Ya da simitçi. Yani bunu ben Çok güzel bir fikrim var. En şaşırtıcı, en merak uyandırıcı nasıl yaparım diye bence kafa yormak lazım. Atıyorum en son şeyi izledim. Hepiniz izlemişsinizdir herhalde. Ya da bilmiyorum. Demi Moore'un bir filmi var ya, Mubi'de var şu anda. Onu izledim. O kadar klişe bir konu ki. Dünyanın en klişe konusu. İşte kadının üzerindeki yaş baskısı ve güzellik baskısı. Kadın kadının kurdu mudur, yurdu mudur falan. Yani ben çıkıp burada kadın kadının yurdu mudur, kurdu mudur? Ya siktir git dersiniz. Yeter hala mı bunu konuşuyoruz falan dersiniz yani. Fakat öyle çarpıcı anlatmış ki bir sanat eserine dönüşmüş. Bundan bahsediyorum. Şaşırtıcı ve merak uyandırıcılıktan. Diğeri <clears throat> yaptığın işi küçümsememek. Çünkü böyle yaşlı kafalı tipler var ve sizi aşağıya indirmeye çalışacaklar. Asla sakın kulak asmayın. Çünkü Türkiye sosyal medyayı nüfusa oranla en iyi kullanan ülke. TikTok, Instagram, YouTube, bunların hepsini şahane kullanıyoruz. O yüzden sakın düşmeyin ve bunu kanınızın son damlasına kadar yapın yani. Çok iyi bir iş yapıyor. Oscar alacağım ya ben bu işle diye girin bu işe. Reklam harcamalarının en yüksek olduğu şey, yani aramızda reklamcılar var zaten biliyordur. Dijital arkadaşlar, dijital. Ama dijital deyince de akıllara influencerlar falan geliyor ya. O da değil yani. Yani sen koca sektörü de 3-5 kişiye gerçekten emanet edemezsin. 3-5 çocuğa. Daha hiçbir şey bilmeyen falan. Yani önce dijitaller geliyor, sonra televizyon geliyor, sonra bilmem ne, sonra bilmem ne falan filan. O billboardlar falan, oho radyoydu, billboardtu, sonra geliyor. Dolayısıyla çok önemli bu dijital. Önce yaptığınız işin farkına varın. 2024 yılında Cannes'da bir rapor açıklanıyor. Bütün dünya için önemli bir şeyden bahsediyorum. 750 milyar dolarlık reklam bütçesi var, tamam mı? Bu harcanmış. Efektif olanı %6. %6. Ya inanılır gibi değil. Bütün dünyada eski old school bir reklamcılık anlayışı var. Ama halk reklam izlememek için cebinden para veriyor ya. Allah aşkına al, ne olur yolumu değiştireceğim. Al şunu, bana reklam izletme diyor. Hanginiz paranız olsa YouTube'da reklam izlersiniz? Ya da bilmem nerede reklam izlemezsiniz. Dolayısıyla artık şöyle bir reklamcılık anlayışı olmak zorunda. Reklam yapın ama reklam gibi gözükmesin. Anlayışı olmak zorunda. Ama hala bize dayatılan şu. Yani ilk saniye benim markamı göster. Ya gösterdim gitti, seyirci gitti. Sen bir duyguyla o markayı birleştirmedikten sonra seyirci ne yapsın seni? Sen zaten ilk başta gösterdin onu. Geçmiş olsun. O yüzden iki tane örnek ayırdım ben. Bir yanlış reklama örnek. Bir de doğru reklama örnek. Bakıyoruz.
Bu harika reklamı.
İkinci saniye mi? Ne anlatıyor Allah aşkına, anlayan bana da anlatsın. Bravo, arka arkaya şeyler koymuşuz. Patlıcan. Mükemmel ya. Of, canım şu anda istedi. Şeytanın aklına gelmez fikirler ya. Olamaz yani.
Öyle bir sektör düşünün ki 100 Bayılıyoruz şu an.
Sıkıldınız mı? İşte. Devam ediyoruz. Hayır, sıkılacaksınız.
<laughs> Yani aslında 100 lira harcayıp gerçekten sadece 6 lirasının mantıklı olduğu bir iş yapıp hala bu işi yapmaya devam ettirecek başka hiçbir sektör yok herhalde.
Ya niye yapıyorsunuz bunları? Devam ediyorlar ya reklam. Hayır, sokağa atacak çok mu parası var reklamcıların? Bravo, şeyleri şey yapıyoruz. İzleyeceksiniz lan. Devam.
İyisine geçelim ama artık ya.
Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok beğendim, ooo falan. Tamam, şimdi diğerine bakıyoruz.
Alright, okay, I can feel it, it's a good day. Okay, alright, no matter what, whatever you say. It's that time of year, everything is coming my way. A lovely day, it's one lovely day. Just got my paycheck, I'll take you for a ride. And my fit is just quite pretty, I know it's hard to decide.
Şuna kopuyorum yani.
Okay, I'm back now, yeah, and I've been thinking. But at the same time, I've tried not to think too much. You know, like living in the moment and all that.
Ne reklamı sizce, bilen var mı?
Yeah, as I was saying, I was just minding my own business.
Hiç marka gösterdi mi?
Yeah, you go ahead, rain on someone's parade. Lovely, lovely,
Endlich zu Hause.
lovely, lovely. All the time. Okay, darling, what would
IKEA.
Anladık değil mi? Ben yaptım sanki reklam.
<laughs> Bravo!
<laughs> Ama ben yapsaydım bunu yapardım. Şimdi bize tabii çok fazla reklam geliyor şey olarak.
Daha iyisini yapalım.
Ben bir tek Philips'le çalışabildim. Philips daha şey, çünkü diğerleri aynı şey diyorlar. İlk saniye göstermeniz lazım. Değilim. Değilim. Göstermiyorum. Ben en azından Philips'le <laughs> şeyi yapabildim. Ortasına kadar hiç göstermiyorum.
Ya zaten karşılıklı güvene de hani biraz bu işler geliyor.
Tabii. Ha bu. Bak. Ice cafe latte içmedim diyorum. Ice cafe latte.
Aşkım sakin ol.
Ay nasıl sakin olayım? İçemedim diyorum sana. Ah, alacağım ya. Gerçekten çok kötü. Ay nasıl sakin olayım? Evren bana nasıl bir mesaj Çalışıyor.
Nabız alamıyorum.
Ay. Oh, ay bu ne? En azından yarısına kadar marka görmüyoruz. Aşkım sen Latte Go mu aldın? Ay çok romantik. Bak bu Philips Latte Go 5500. 20 çeşit içecek yapabiliyor. Artık herkese hava atabiliriz. Ne içiyorsun?
Bir ice cappuccino istiyorum.
Ben seni kaydettim. İstediğin zaman gelip içersin. Ice Ice Baby dermiş. Ben şimdi dijital bazı dizi kanalları var ya, ona bir dizi yapsam ya da sinema filmi yapsam sosyal medyada ulaştığım kadar insana ulaşamıyorum. Bunun ulaşılırlığı arkadaşlar inanılmaz bir şey. Şimdi birazdan göreceksiniz. Oğlanla bir tane şey yaptık. Bak Instagram'da 30 milyon ya. TikTok'a da koydum 10 milyonda o. YouTube'a da koydum 10 milyonda o. Türkiye'nin nüfusu 90 milyon desek ben zaten kendiliğinden yarısına ulaşmış oluyorum. Ben ne yaparsam yapayım bu bilinirliğe, bu görünürlüğe başka türlü ulaşamıyorum arkadaşlar. Yani yine televizyon dizisi yaptığında dünyaya satıyorsun. O olabilir.
Benim gözümde hiç büyümedi.
30 milyon abi şeyde Instagram.
Çocuğun travmasına geldi ya.
Hadi ben çıkıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bunu giy şunu. Yine önce.
Çok zayıflamışsın.
Anne 110 kiloyum.
Olsun. Öğlen oldu, kalk.
Saat daha 9 ya.
Açmıyor. Kesin kaçırdılar çocuğu. O çocuğu nasıl kaçırabilirsin? Yani bu erişimi de başka hiçbir yerde bulamıyorsun. Onu da söylemek istiyorum. Tabii böyle bir de markasız bir şey yaptığında kanallar alıyor, ana haberler alıyor, magazin alıyor, o alıyor, bu alıyor.
Zaten benim Instagram'ımın şeyinde hep Nurgül Yeşilçay sosyal medyayı
Evet ya, ay yine yardı geçti falan.
yardı geçti.
<laughs> Bu alegorik. Size tavuk yapacağım.
Yani bu sene başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına geldi.
İlla gülmek zorunda da değiliz arkadaşlar şeye.
Şimdi sosu için biraz sevgi,
Pozitif olacağız deyip gülenler var ya, onlar da çok itiyor.
aşk, umut, neşe koyup karıştırıyoruz.
Aslında gerçekten yemek tarifi pişmiş tavuğun başına gelenler.
Pişmesini beklerken birkaç foto.
Evet, mükemmel bir tavuk oldu.
Deniyoruz. Bakalım 2024 nasıl olacak? Lezzetli. Çok güzel olmuş.
Yani ana fikir şey, pişmiş tavuğun başına gelmedi. Ama ben bunu çıkıp da merhaba arkadaşlar 2023 yılında başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi diye vesikalık gibi anlatırsam kimse dinlemez yani beni. Şimdi bence dergi çekimleri böyle olmalı.
Arkadaşlarla kafede oturup espresso içerek yeni haftaya merhaba diyorum.
Üsttekiler Versace falan ha, şey değil.
Türk kahvesi de olur artık. Sazlıklarda yürürken elimi saza sürtüp aynı elimi kafamın üzerinde çember yapıyorum.
Ne yapıyorsun acaba?
Evde kendimle sosyalleşiyorum. Pazar alışverişine gidiyorum.
Hep böyle giderim.
Ardından arkadaşlarla tekne keyfi. Ama bu balıkçı teknesi. Cilt bakımımı, ay bitki bakımını ihmal etmiyorum. Ben ve arabam. Çalışmıyor ki bu. Benim için sıradan bir gün. Deniz keyfi. Haftanın yorgunluğunu atıp yeni haftanın planlarını yapıyorum. Çünkü çok yoğun biriyim.
Neye yoruldun acaba? Ben.
Bravo! Aslında gerçekten bu teknolojinin karşısında daha fazla insan olup, daha fazla gülüp, daha fazla eğlenip, daha fazla kendimiz olduğumuz zaman galiba daha iyi işler çıkarıyoruz. Ağzına sağlık. İyi ki varsın. Seni şöyle bir herkes adına bir öpmek istiyorum.
Sağ ol bebeğim.
Ve Nurgül Yeşilçay.
Arkadaşlar burada olmak çok güzeldi. Lütfen değiştirecekseniz siz değiştirin. Vallahi yıldık ya.
Bravo!
Öpüyorum.